Arkadaşlar herkese merhaba. Osmanlı Devleti kuruluş dönemi ile ilgili dördüncü denememize birazdan başlayacağız. Her zaman olduğu gibi videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınıza paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve gelin hiç vakit kaybetmeden ilk sorumuzda denememize başlayalım. Osmanlı Beyliği'nin ilk kadısı aşağıdakilerden hangisidir? Evet arkadaşlar, Osmanlı Beyliği'nin ilk kadısı Dursun Fakih olarak bilinmektedir. E, bu Osman Bey döneminde atanmış kişidir arkadaşlar. Doğru seçeneğimiz B seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi Orhan Bey döneminde gerçekleşmemiştir? İlk Osmanlı Medresesi'nin açılması, evet İznik Medresesi Orhan Bey döneminde açılıyor. Yaya ve Müsellem ordusunun kurulması yine Orhan Bey döneminde olmuştur. Bursa'nın fethi yine Orhan Bey döneminde. Rumeli'ye ilk geçiş Çimpe Kalesi'nin alınmasıyla yine Orhan Bey döneminde kurulmuştur. Arkadaşlar ama burada kazaskerlik makamının kurulması seçeneği yanlıştır. Çünkü kazaskerlik makamı birinci Murat döneminde olmuştur. Bu yüzden doğru seçeneğimiz E seçeneğidir. Osmanlı'nın Rumeli'deki ilk toprak parçası olan Çimpe Kalesi hangi olay sonucu alınmıştır? Evet arkadaşlar, Çimpe Kalesi Orhan Gazi'nin Kantakuzeni ile yaptığı ittifak sonucu alınıyor. Doğru seçeneğimiz D seçeneğidir. Devam edelim. birinci Murat döneminde Pençik sisteminin amacı nedir? Evet, Pençik sistemi oldukça fazla sorulan sorular arasındadır arkadaşlar. Pençik sisteminin amacı esirlerden asker devşirmektir arkadaşlar. Kısaca doğru seçeneğimiz A seçeneğidir. Devam edelim. Her beş askerden bir askerin devşirmesi olayıdır arkadaşlar. Aşağıdaki savaşlardan hangisi Ankara Savaşı'ndan önce gerçekleşmiştir? Ankara Savaşı bin dört yüz iki yılında yapılıyor. Ee, bakalım. İkinci Kosova Savaşı arkadaşlar mesela. Varna Savaşı, Niğbolu Savaşı, Çirmen Savaşı, Mohaç Muhaberesi. Evet, burada doğru cevabımız arkadaşlar. Ee, beşinci sorumuzdaki doğru cevabımıza bakıyorum. Şimdi ikinci Kosova Savaşı bin dört yüz kırk sekiz yılında gerçekleşiyor. Ee, Varna Savaşı bin dört yüz kırk dört yılında, Niğbolu Savaşı bin üç yüz doksan altı yılında yapılıyor. Bu yüzden doğru cevabımız C seçeneği arkadaşlar. Çirmen Savaşı yine bin üç yüz yetmiş bir yılında yapılıyor. O yüzden duraksadım. Aslında bu da var arkadaşlar. Mohaç Muhaberesi ise e, yine arkadaşlar e, bin beş yüz yirmi yılında yapılmıştır. Bu e, Kanuni Sultan Süleyman döneminde olan bir olaydır. Burada e, iki tane seçeneğimiz doğrudur. E, diğerleri arkadaşlar e, daha sonradan olan olaylardır. Bu yüzden C ve D seçeneğini alalım. Evet, yanlışlıkla Çirmen Savaşı'nın sonradan eklemişiz arkadaşlar.
Osmanlı'nın ilk deniz savaşı hangi beyliğe karşı yapılmıştır? Evet, ilk deniz savaşı arkadaşlar Karesi Oğulları Beyliği ile yapılmıştır. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Ve Orhan Bey döneminde olmuştur. Devlet hanedanının ortak malıdır anlayışını kaldırarak merkeziyetçiliği güçlendiren padişah aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Evet arkadaşlar, birinci Murat'tır bunu yapan. E, doğru seçeneğimiz B seçeneğidir. E, bu şekilde e, bu sorumuzu da çözmüş olduk. Gelelim sekizinci sorumuza. Fethedilen topraklarda Türk nüfusunu artırmak için uygulanan politika aşağıdakilerden hangisidir? Evet, fethedilen topraklarda kalıcılığı da sağlamak amaçlı e, iskan politikası değil mi arkadaşlar? Doğru cevabımız B seçeneğidir. Burada iskan politikası amacıyla fethedilen topraklarda nüfusu artırma yoluna gidilmiştir. Özellikle iskan politikası Balkanlarda oldukça fazla yapılmıştır arkadaşlar. Çelebi Mehmet'in Osmanlı Devleti'nin ikinci kurucusu olarak anılmasının nedeni nedir? Evet, burada ikinci kurucu genelde herkesin bildiği bir ünvandır arkadaşlar ama neden ikinci kurucu denildiğini sorduk sizlere. Ankara Savaşı sonrası dağılan devleti toparladığı için ikinci kurucu olarak bilinmektedir Çelebi Mehmet, daha doğrusu birinci Mehmet arkadaşlar. Burada Ankara Savaşı bin dört yüz iki yılında yapılmıştır. Fetret devrinin başlangıcı olarak sayılır. on bir yıl kadar sürmüştür. Ardından Çelebi Mehmet de ikinci kurucu olarak Osmanlı Devleti'nin başına geçmiştir arkadaşlar. Osmanlı'nın kuruluş döneminde Anadolu'da siyasi birliği sağlamak için izlenen hoşgörü ve yerel halk destek politikası aşağıdakilerden hangisidir? Evet, burada altın kelime aslında arkadaşlar hoşgörü. Hoşgörüyü eğer görürseniz burada istimaleti direkt işaretleyin. Doğru seçeneğimiz E seçeneği olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi birinci Murat dönemi gelişmelerinden biri değildir? Edirne'nin fethi, Sırp Sındığı Savaşı, Yeniçeri Ocağı'nın kurulması, Çirmen Savaşı, bunlar birinci Murat döneminde olmuştur. Ama Varna Savaşı arkadaşlar bin dört yüz kırk dört yılında yapıldığı için bu ikinci Murat döneminde olan bir gelişmedir. Osmanlı'nın ilk düzenli ordusu hangi padişah döneminde kurulmuştur? Evet, ilk düzenli ordudan kastı yaya ve müsellemler arkadaşlar. Bu Orhan Gazi döneminde olan bir gelişmedir. Birinci Murad'ın Hüdavendigar e, ünvanını almasının nedeni nedir? Evet arkadaşlar, birinci Murat genellikle Balkanlarda kazandığı zaferler yüzünden bu ünvanı almıştır. Doğru seçeneğimiz C seçeneğidir.
Osmanlı Devleti'nin kuruluş döneminde aşağıdaki devletlerden hangisiyle doğrudan savaşmamıştır? Bulgar Devleti, Sırp Krallığı, Timur, Timur İmparatorluğu, Macar Krallığı bunlar vardır arkadaşlar ama Safevi Devleti yoktur. Safevi Devleti ile çok çok sonradan e, savaşmıştır arkadaşlar. Doğru seçeneğimiz D seçeneğidir. Yine önemli bir soru. Osmanlı Devleti'nde İstanbul'un alınması neden elli yıl gecikmiştir? Çünkü arkadaşlar Ankara Savaşı yüzündendir. Doğru seçeneğimiz B seçeneğidir. Burada Fetret devrine girildiği için İstanbul'un alınması elli yıl kadar gecikmiştir. Evet, bir denememizin daha sonuna geliyoruz arkadaşlar. Her zaman hatırlattığımız gibi videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. E, denemeler gelmeye devam edecektir. E, bu, e, bu üniteyle ilgili arkadaşlar, kuruluş dönemiyle ilgili son denememizi birazdan birlikte çözeceğiz sizlerle. Ardından kuruluş döneminin e, bitirmiş olacağız arkadaşlar. E, toplamda beş tane deneme, yetmiş beş tane soruyu çözmüş olacağız. Şu anda çözmüş olduğum P D F'ye ayrıca arkadaşlar e, A G S ve K P S S dijital notlarımıza ve Instagram hesabımıza yorum ve açıklama kısmından ayrıca ulaşabilirsiniz. E, bir sonraki denemede tekrardan görüşmek dileğiyle herkese iyi çalışmalar diliyoruz.